iki bin on üçten bu yana ne oldu? Şöyle bir rakamlara baktığımız zaman toplam dört milyon altı yüz altmış yedi bin dört yüz elli dört dosya arabulucuya gitmiş. Arabulucuya giden bu dosyalardan kaçı anlaşmayla sonuçlanmış? üç milyon otuz yedi bin sekiz yüz altmış beşi anlaşmayla sonuçlanmış. Tabii oran yüzde yetmiş. Yalnız şunu diyeceksiniz, tabii ihtiyari arabuluculukla zorunluyu ayırmak gerekir. Yani ihtiyari arabuluculukta taraflar anlaşmaya daha yakın. Orada başarı oranı yüzde doksan dokuza varıyor. Ama zorunlu arabuluculukta yüzde kırk dokuz. Bu bile önemli bir rakam. Yani dava yükünün hafifletilmesi anlamında ve tarafların daha çabuk ve daha ucuz, daha hakkaniyetli, daha barışçıl, daha dostane bir çözüme kavuşması açısından üç milyon otuz yedi bin sekiz yüz altmış beş dosyanın yargıya intikal etmeden arabulucuda sonuçlandırılması çok önemli. Son on yılda üç milyon dosya yılda üç yüz bin yapar. Yılda üç yüz bin dosya yargıya intikal etmemiş. üç yüz bin dosyayı bir mahkeme beş yüz dosya görse yıllık, beş yüz dosyayı çözümlese altı yüz mahkemenin on yılda yapacağı işi arabulucular çözmüş olur. bir Eylül'den itibaren de zorunlu dava şartı arabuluculuk olarak kira davalarında arabuluculuk başladı. Baktığımız zaman son on gün içinde kira uyuşmazlıklarında yedi bin altı yüz elli bir başvuru yapılmış. Tabii on gün boyunca uzlaşma örnekleri bize geliyor. Hatta ilk gün bile uzlaşanlar, anlaşanlar oldu.